Alo, merhaba. Körpe und Körperteile. Bugün sizlerle vücut ve organlarımız üzerinde bir kelime çalışması yapacağız. Der Körper, vücut. Der Kopf, baş. Der Rücken, sırt. Der Finger, parmak. Divade, Wade, die ferze topuk der unterschenkel baldır der şenkel, uyluk das geses kıç der popo popo der unterarm alt kol der arm, üst kol Di schulter omuz der nacken ense der Ellbogen dirsek die Kniekehle dizin arkası der Knöchel ayak bileği das Bein bacak die Hand el der Arm kol der Hals boyun das Gesicht yüz der baul karın discharge di vajine vajina das schienbein kaval kemi ditze ayak parma das knie dis die schamhaar kası kılları der bau Nabel, göbek brust, brustwartsı meme ucu di brust göğüs di Haare, saçlar das glied der penis penis di hoden haya der fuß ayak der unterkörper belden aşağısı der körper beden der oba körpe üst gövde die Hand, el, der Zeigefinger, işaret parma, der Ringfinger, yüzük parma, der kleine Finger, serçe parma, die Lebenslinien, avuç içi çizgileri, die Handfläche, avuç, das Handgelenk, bilek, der Daumen, başparmak. Der Fingernagel, Tırnak. Der Finger, Parmak. Der Knöchel, Parmak, Orta Eklemi. Der Handrücken, Elin Tersi. Das Handgelenk, Bilek. Das Fingergelenk, Parmak Eklemi. Der Fuß, Ayak. Die Zehe, Ayak Parma. Der Fußballen, ayak tabanı diffus sole ayak tabanı der fersen topuk kısmı die große zehe ayak baş parmağı, die kleine zehe ayak serçe parmağı, das fußgelenk ayak bileği der fußrist ayağın üst kısmı der zehennagel ayak tırnağı der knöchel ayak bileği kemiği diferze topuk der kopf baş das gesicht yüz das auge göz das o kulak das ha saç die stirn alın das auge göz ...di nazı... ...burun... ...di vangı... ...yanak... der mund, ...ağız... ...das kin... ...çene... ...di sunu... ...dil... ...di vimpern... ...kirpikler... ...das augınlit... ...göz kapağı... ...di pupille... ...göz bebeği... ...di iris... ...iris... Der Augapfel göz yuvarla die Augenbraue, kaş. Der Zahn diş di unterlippe alt dudak di lippen dudaklar di oberlippe üst dudak. Bleib gesund. Sağlıcakla kalın. Çüss.